Arkadaşlar 9. soruya geldik. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması vardır diyor. Soru kökümüz bu sefer olumlu, dikkat ederseniz. Sıfat tamlaması vardır diye bir soru. Birinci cümle. Şimdi tarlalarda güneş vardır. Baktığımızda şimdi zarftır. Tarla isimdir, güneş isimdir, vardır. Yine arkadaşlar isimdir burada. Sıfat olan bir kullanımı göremiyoruz tabii ki. Karlar donmuştur otların uçlarında. Zaten otların uçları bu bir belirtili isim tamlamasıdır. Her ikisi de isimdir. Donmak zaten burada fiildir arkadaşlar. Kar da isimdir. Yine burada da yok, burada da yok arkadaşlar. Sıfat tamlaması her ikisini de eledik gördüğünüz gibi. Artık akşamları dinlenemem demiş. Bu sefer de yine şurada fiilimiz var. Gördüğünüz gibi zaman zarfımız var. Akşamları ismimiz var. Yani burada da sıfat olan bir kullanım söz konusu değildir. Onu da eledik. Beşinci cümlede başım avuçlarında. Şimdi baş ve avuç her ikisi de isimdir arkadaşlar. Burada da sıfat göremiyoruz. Son cümlemize baktığımızda ise içi korku dolu kış gecesi. Sevgili gençler, kış gecesi bir belirtisiz ad tamlamasıdır. Bakın burası belirtisiz ad tamlaması. Peki nasıl kış gecesi diye soruyorum. İçi korku dolu kış gecesi. Yani belirtisiz tamlamayı bir arkadaşlar sıfat öbeği komple nitelemiştir. Şurası sıfat öbeğidir. Bu öbek kavramını söylüyoruz zaman zaman. Dikkat edeceksiniz. Birden fazla sözcük bir türü oluşturuyorsa biz buna öbek diyoruz arkadaşlar. Ve belirtisiz tamlamayı burada sıfat öbeğimiz nitelediği için bizim doğru cevabımız 5'tir değerli arkadaşlarım.